Selamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Bugün 2019 model bir Polo ile beraberiz. 2019 model diye bahsettim. Çünkü aracımız 1.0 EcoTsi 95 beygirlik versiyon ve DSG şanzımanla birlikte kombine edilmiş bir versiyon. Niye 2019 model dedim? Şimdi bu 2018'lerde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ekran 6,5 inç olarak geliyor. Böyle çerçeveli bir ekran olarak geliyor ve şurada dijital bir klima yok, manuel bir klima var. Bu yüzden 2019 diye bahsettim. Çünkü 2019'la birlikte bunlar böyle değişiyor. Daha güzel bir ekran, daha güzel bir işte dijital klima geliyor. İşte far sensörü geliyor vesaire. Burada işte kararan bir dikiz aynamız falan var. Yani bayağı böyle güzel donanımlarla geliyor Polo 2019'da. Benim kullanmış olduğum versiyon da 2019 versiyonu zaten. Dediğim gibi 1.0 EcoTsi 95 beygir DSG ile beraber gelen bir araç. Şimdi arkadaşlar Polo şöyle bir içinden başlayacak olursam yani boyutları biraz genişlemiş önceki versiyonuna göre. Tabi biliyorsunuz 2017 yılından itibaren yeni bir kasa çıkardı Polo ve önceki kasasını ben çok beğenmiyordum açıkçası. Niye diyeceksiniz? Çünkü ya biraz böyle kutu gibiydi o araba. Ya bu ondan daha farklı olmuş. Yani ben mesela şu an oturdum, sürüş pozisyonumu ayarladım. Ve hani sanki C sınıfı bir araba kullanıyormuşum hissiyatı var. Yani sanki böyle Golf'ün böyle ufacık böyle bir ufacık şey yapmış hali, böyle biraz daha kısalmış hali gibi geldi bana. Hani o yüzden Polo'yu ben bu açıdan bayağı beğendim. İçi falan çok güzel. Her şey yerli yerinde. Zaten klasik Volkswagen arabası yani. Her şey yerli yerinde. Olması gerektiği, özür dilerim, olması gerektiği yerde ve hani böyle her şey elinizin altında ve çok basit. Kullanması da çok rahat. Yani arabanın içinde gözünüzü yoracak bir şey yok. Gayet sade. Aracımızda bir de kameranın açısından da anlayacağınız üzere bir cam tavan var. Cam tavanla bu araca gerçekten güzel bir görünüş eklemiş. Zaten bu aracın dıştan olan görüntülerini ara görüntülerde göreceksiniz. Koltuklarımız rahat ama yanal destekleri falan çok iyi değil. Biraz böyle minderimsi gibi ama rahatlar yani, güzel. Öyle şey değil yani, kötü koltuklar değiller. Bunların dışında arkadaşlar aracın içinde daha bir huzur gelmiş böyle. Yalıtım anlamında bayağı güzel bir iş çıkarmışlar Polo'da. Ben önceki versiyona göre daha böyle sessiz bir arabada gidiyormuşum gibi geldi bana. Bunların dışında gösterge paneli Volkswagen grubunda pek görmediğimiz bir gösterge modeli. Yani bu gösterge paneli falan. Ama şu ortadaki yol bilgisayarı zaten birçok modelden bildiğimiz bir yol bilgisayarı. Yalnız bu direksiyon niye değişmemiş ben onu anlamadım. Yani bunun bir önceki kasasında da aynı direksiyon var. Bunda da aynı direksiyon var. Ya sonuçta yeni kasa dediğimiz zaman insan her şeyini bu aracın yeni bekliyor. Mesela şu vites topuzu da Yeni önceki kasasında vardı bunun. Yani bunların ben değişmesini beklerdim ama yani şimdi değişmemiş. Yani göz tırmalıyor mu? Hayır. Yani insanın gözüne kötü mü geliyor? Hayır. Ama sadece ben değişmesini beklerdim. Bunların dışında aracımızın motoru 1.0 95 beygir. Şimdi bunların mesela Ibiza'larda otomatik aldığınız zaman 115 beygir geliyor. Bunda 95 beygir ama ben çok bir fark açıkçası göremedim. Bir de bunlar 3 silindirli olduğu için böyle tam şey gibi böyle sanki böyle 6 silindirli bir araba gibi çalışıyor. Yani şehir içinde bu motor fazlasıyla yetiyor bence. Çünkü insanların böyle kafasında soru işaretleri var. Ya 1.0 motor alınır mı alınmaz mı? Yani arkadaşlar tabii ki de alınır yani. Şimdi mesela şu an hızımız 90 mesela. Şimdi önüm biraz dolu, çok basamıyorum gaza ama. Yani şimdi şöyle bir hemen şöyle bir gaza oturduğunuz zaman şöyle motor sesinden de bilmiyorum anlaşılıyor mu? Böyle çok güçlü bir arabaymış gibi bir ses veriyor böyle. Çok hoşuma gitti benim o ses. Böyle horultulu bir ses geliyor. 6 silindir sesi yani o. Bunların dışında motor güzel. Yani aracı güzel kaldırıp götürüyor. Güzel gaza bastığınız anda beraberinde size bir güç veriyor. Yani zaten 175 ya da 200 Nm torku olması lazım bu motorun. Gayet de güzel yani 1750 devirden itibaren veriyor bu torku. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Mesela ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Yelken modunu alıyor kendine. Şurada da Eco yazıyor. Yelken modunu alıyor. Mesela bu Leon'larda falan yok. Çoğu modelde yok. Ama bu araçta var. Bunların dışında arkadaşlar araç 7. viteste 2000 devirde yaklaşık 100 km hızla gidiyor. Bu güzel bir şey. Mesela uzun yolda falan çok baş ağrıtmaz bu araba. Yani öyle horultulu horultulu gitmezsiniz yani. Bunların dışında şanzıman zaten DSG. Bu motorla birlikte gayet uyum sağlıyor. Gayet güzel bir motora sahip. Ya benim zaten Leon'umda da var bu motor. Önceki Ibiza'mda da kullandım. Bu 1.0 motorlara çok aşinayım. Çok biliyorum. Yani gerçekten de şehir içinde fazlasıyla yetecek bir motor. Şehirler arası çok yol yapıyorsanız da yani aklınızda bir soru işareti olmasın bence. Yani bu aracın yakıt tüketimi nasıl? Biraz ondan bahsedeyim. Şu anda başlangıç itibariyle arkadaşlar, hatta şuradan daha net görürsünüz. Direkt göstereyim. Bakın. Şu anda 152 kilometre yapılan yol yakıt aldıktan sonra depo fullendi. 23 kilometre ortalama hız 7.6 litre yakıyor. Leon'un mesela benim yeni aldığım Leon manuel vites. Onu ben kullanıyorum mesela. Manuelde de işte 7 litre falan gösteriyor bu şey. Yani otomatik yarım litre fazla yakıyor. Şeyi doğru yani, tezi doğru. Bir tık fazla yakıyor otomatikler. Başlangıçtan itibaren 43 kilometre yol yapılmış. Başlangıç, bu araç bugünden beri bu yol yapmış. 17 kilometre ortalama hız 8.1 litre gösteriyor. Direkt şeffaf yani. Uzun süreli de 445 kilometrenin ortalaması 7,5 litre. 27 kilometre ortalama hızla birlikte. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu aracı yani normal bir sürücü, yani böyle günlük hayatında kullanan birisi yani 6,5-7 litreyle bu arabayla çok rahat bir şekilde gezer.
Hele ki biraz daha böyle sakin zamanlarda böyle daha trafiksiz bir yerde yaşıyorsanız 5-5,5'la falan çok rahat gezersiniz yani, öyle söyleyeyim. Ama İstanbul'da yani 5-5,5 yakacak benzinli bir araba şu an henüz yoktur herhalde. Hibritlerde, hibrit dışında çok yoktur diye düşünüyorum. Yani motoru, yakıt tüketimi bu şekilde. Yani fena bir araba değil, güzel bir araba. Hatta şöyle önüm boş, şöyle bir uzayayım. Yani gayet de şu anda 140'ı bulduk. Neyse. Önüm biraz daha doldu. Fazla bastım gaza. Yani arkadaşlar fark ettiyseniz 105, yani 105-110'dan sonra hissedilir derecede bir rüzgar sesi var aracın içinde. Ya o da B sınıfı bir arabaya göre gayet normal. Biraz lastik sesi var. O da yani Nexen marka lastikler var bunda. Ne alakaysa ya, değişik bir marka lastik. Ben Volkswagen'in hiç Nexen'le araba getirdiğini görmedim. Ama bunda değişik yani. Henüz de aracımız da 3700 kilometre. 4 aylık bir araba. Yani birazcık lastik sesi var ama yani yol sesi de var ama yani rüzgar sesi dediğim gibi 105-110'dan sonra başlıyor. Yani aracın konforu da güzel. Yani böyle yalıtımı güzel, zaten fena değil demiştim. Konfor da güzel. Yani mesela boyaların üzerinden geçerken, yolda işte kasislerden geçerken, ne bileyim çukurdan geçerken falan çok böyle lambur lumbur girip çıkmıyor. Çok böyle işte o falan olmuyorsunuz yani. Ne oluyor falan demiyorsunuz. Bir de bu Volkswagen grubunda bu ön arka takımlardan böyle gacır gucur sesler gelirdi önceki versiyonlarda. Bunlarda yok. Yani o olayı da çözmüşler yani. Bu benim 2020 model Leon'umda da yok. 2019 model bu şu anda kullanmış olduğum Polo'da da öyle bir garç kurç sesler yok. Yani gayet huzurlu, düzgün, kullanışlı bir araba. Bunların dışında arkadaşlar gelelim fiyatlara. Şimdi böyle bir Polo'yu almak isterseniz ne kadar veriyorsunuz? Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda bayide sıfır arkadaşlar. Bunun cam tavansız versiyonu 150 bin lira gibi bir fiyatı var. Şimdi cam tavanla eklediğiniz zaman fiyatlar 160-165 falan bandına herhalde çıkıyordur ihtimalen. Çünkü üst vergi dilimine falan görüyor. Fiyatlar bayağı bir uçuk yani. Vergilendirme sistemimiz de bayağı bir karışık olduğu için bu araçta o sıkıntı var yani. Yani 150-160 bin lira, 150-160 bin lira arasında böyle bir araba alınır mı? Yani bence yani alınmaz. Ama şu anda tabii 0 kilometre ne alacaksınız o paraya? Leon var. Hani belki 1.5 Eco TSI 150 beygirlik Leon'lar var ama o da style paket ve bunun kadar dolu değil. Yani şöyle bir tablet ekranı yok.
Cam tavanı yok, hiçbir şey yok. Benim kullanmış olduğum versiyon. O da 164 bin lira şu an sıfırı. Bu araçta 150 bin lira, 160 bin liralar falan gidiyor işte cam tavanı ile birlikte. Yani arkadaşlar Polo yani gerçekten yeni kasasıyla birlikte güzel geldi ama fiyatlar gerçekten çok uçuk ve şu anda inanılmaz bir talep var bu arabaya. Ben bayilerle görüştüm. İşte Avek'le görüştüm, Doğuş Oto'yla falan görüştüm. Yani inanılmaz bir talep var ve şu anda en aşağı 3 ay veriyorlar. 2,5-3 aylardan bahsediyorlar bu araç için. Yani 3 ay sıra bekliyorsunuz. Yani bugün şu araca yani Avrupa'da işte market arabası olarak kullanılan arabalara 3 ay sıra bekliyoruz. Çok saçma. Yani sıfırların olmayışından kaynaklı tabii yine önceki videomda da söyledim. İkinci ellerde inanılmaz bir uçuş var. Yani inanılmaz bir fiyat artışı var. Yani bilemiyorum ama bu arabaya o paralar verilir mi? Yani soru işareti. Ya tabii ki yeni evlenmiş bir çift ya da bekar, üniversite öğrencisi, işte genelde bu araçlar biraz daha hani ben gibi tiplere, işte üniversite öğrencisi böyle çok yalnız yaşayan bekar tiplere biraz daha hitap eden bir araba ama yani o kesimde de 160 bin liralar ne kadar vardır ne kadar yoktur tabii bilemeyeceğim ama yani tabii C sınıfı eli yüzü düzgün bir arabalar şu anda 200-250 bin liralardan bahsediliyor. Bu araba için de yani 150-160 bin liralar artık normal geliyor yani. Ama arkadaşlar Polo güzel. Yani bayağı böyle pıtır pıtır bir araba. Yani afacan şaklaban diyebiliriz bu araba için. Yani böyle gaza bastığınız zaman hemen böyle yürümesi güzel. Hani gaza bastığınızdaki o tepkiler güzel. Yalnız bu aracı ilk defa kullanacak olan arkadaşlara söyleyeyim. Yani şöyle otomatik versiyonlar için konuşuyorum. Gaza şöyle az bir şey dokunduğunuzda hemen araba kalkışlarda böyle bir hemen kafa kaldırıyor. Hemen kendini öne atıyor falan. Aman diyeyim dikkatli olun. Yani manevra esnasında aracı park ederken falan da bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani arkadaşlar Polo bu şekilde güzel bir araba. Hani önceki nesline göre çok daha iyi bir kıvama gelmiş. Çok daha güzel olmuş bana göre ama dediğim gibi yani istenilen paralar çok uçuk rakamlar. Yani bu paraları bence bu arabalar hak etmiyor. Ama dediğim gibi sıfır fiyatları ortada, ikinci el fiyatları ortada, vergilendirme ortada, kurlar ortada. Yani bu fiyatların şu anda düşmesini bekleyemeyiz. Yani ben bazen böyle okuyorum çeşitli gruplarda işte fiyatlar düşecek, ÖTV indirimi gelecek, şu olacak, bu olacak. Ya tabii ki ÖTV indirimi gelecek mi, gelmeyecek mi? Ya bunu ben çok kestiremem, öngöremem ama ya şu anda ÖTV indirimine getirecek bir durum yok arkadaşlar. Yani satışlarda bir düşüş yok. Piyasada bir ölülük yok. Yani arabalara inanılmaz bir talep var. Yani şu anda ben şu an için bir ÖTV indirimi geleceğini düşünmüyorum. Yani Türkiye'de özellikle arabalar için söyleyeyim, yükselmiş bir Araba fiyatının düştüğünü de ben hiç görmedim. Yani bugün bu Polo 160 bin liraysa hani bir ÖTV indirimi gelse belki ikinci elde işte çok küçük bir indirimler olur veyahut da nasıl diyeyim, çok küçük böyle şeyler, çok küçük böyle ya da yerinde sayar yani parası. Ama asla öyle çok uçuk rakamlarda bir düşüş yaşandığını ben Türkiye'de hiçbir zaman görmedim, rastlamadım. Arkadaşlar bu şekilde Polo güzel bir araba ama hani şehir içinde kullanılabilecek bir araba. Hani böyle pıtır pıtır her tarafa gir çık, rahat rahat böyle park sorunu yok. Ne bileyim hani yolda giderken böyle bir araca hakim olamama gibi bir durumunuz yok. Gayet hoş, rengi de güzel, kırmızı renk. Yani Polo alacak olan arkadaşlara kesinlikle kırmızı tavsiye ederim. Cam tavanla birlikte zaten çok güzel duruyor. Yani arkadaşlar bu şekilde umarım güzel bir video olmuştur. Size aydınlatıcı, bilgilendirici bir video olmuştur. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, kesinlikle 1.0 motoru almaktan korkmayın. 1.0 motor candır. 1.0 motor gerçekten söylüyorum şu anda kullanıcı dostu bir motordur. Zaten bunun bir test sürüşünü yapın. Siz de göreceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Videoyu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.